Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Dead Island videosuyla karşınızdayım. Aa, sınırsız meyve var abi.
Canım az zaten. Ben yiyemedim.
Kemir kemir kemir. Niye?
Bana vermedi hocam.
Sınırsız değil miymiş? Sen üste kata çık, ben bir de şuraya çıkayım.
Hocam burada kilitli bir şey var.
Ananı satayım, patlayanmış. Abi öldüm ya.
Patladı mı?
Allah razı olsun hocam. Allah ne muradınız varsa versin. Abi köşeyi döner dönmez öldüm. Ananı satayım. Burada da tükürükçü var ya. Bitti benim şey.
Tükürecek.
Para çıkmadı. Güçsüz çekik. Ya madem buraya geldik, İngiliz anahtarı ne? 1000 liralık bir şey ver değil mi? Doğru mu?
Tüp varmış hocam da burada. Keşke tüpü alaydık.
Bileyim hocam be. İçeride adam var. Aa.
Hocam ara sahne girdi hocam.
Tüh. Ananı satayım, bu ne?
O ne lan? Ahtapot dayı geldi.
Harry Potter'daki bu güvenlikçi değil mi ya?
<laughs>
<laughs>
Hocam bunun eli de yok.
Bu ne yapacak bize, ağzımıza sıçmasın abi.
Yapabilir hocam. O yüzden dikkat etmek lazım.
Karşımda karşımda.
Nerede?
Geliyor abi, geliyor.
Bıçağı sallayayım kafasına bir.
Ya hak oğlum, ananı satayım. Bizim babaannemiz de savaşçıydı lan. Bu tırtmış abi sanki ya. He?
Parçaladık hocam.
Bu tırtmış sanki abi. <laughs> Adam önünde kafası koptu lan.
Hocam sağda bir uydu telefonu varmış.
Aa! Abi düştüm.
Ne oldu hocam? Neredesin?
Abi.
Yetişiyorum.
Öldüm ya. Öldüm öldüm.
Yetişeceğim.
Ebesinin nikahında doğdurdu yine ya. Bu ne?
Ben nerede düştüm?
Yok. Abi adam dövüyordum. Arkamda bir ses, zombi sesi, tamam mı? Arkamı bir döndüm, patlayan dayı.
Hocam ben takip et, sağda bir görev var, onu halledelim.
Gitti paralar ya.
Ya bir yürü git ya. Yürü git. Yürü hadi hadi.
Gitti paralar ya.
Benim babası bile sevmemiş bunu, çirkin şey.
Oğlum ne tek attım lan. Gitti paralar ya. Ah be. Ne yapıyoruz burada?
Bu tarafta bir şey var ama nasıl gideceğiz oraya?
Çatıdan falan mı? Bak şuradan gideceğiz abi. Bak bak. Üstten gideceğiz. Böyle zıplayacağız.
Hocam dur geliyorum.
Solda büyük bir emmi var.
Dur geliyorum. Üste çıkamıyorum.
Abi dayıya uçan tekme attım, yere indirdim. Öldü lan. Abi büyük amcaya tek attım. Tekmeyle. Oğlum lan ne güçlü adam.
Oha.
Boşuna geliyor ha bu arada. Bir şey yok burada. Kapı falan yok mu ben sana açayım ya?
Eşşoğlu eşekler.
Ben nasıl geri geleceğim? Ha buradan.
Ben neredeyim?
Geldim abi. Bir bok yok orada.
Ha, kapı varmış burada.
Oradan çıkıyoruz da nereden geliş ya? Ha, buraya gel gel.
Hocam ne anladık o işte.
Bilmiyorum abi. O büyüğü uçan tekmeyi bir koydum düştü direkt. Abi sanki biraz boklu.
Dur bir dakika, bir daha deneyeceğim. Beklesene bir.
Tamam.
Ya orada geçiş yeri var ama nerede tam göremiyorum.
Ben geçtim abi. Şurayı demiyorsun da.
Şuraya gitmemiz lazım bak.
Nereye?
Karşıyı görüyor musun?
Ha beyaz bir ünlem var, oraya mı?
Hı. Aynen.
Gideyim bakayım bir dakika.
Buradan da geçiş yok ki hocam.
Evet.
Buradan buraya gidiyor. Bu ne? Aha burada mağara varmış hocam.
Geldim.
Yokmuş. Bu kadarmış mağara.
Sanki patlayan emmiydi ya bu. Gel gidelim abi, burada gitmiyor o zaman.
Bir saniye hocam. Level atladım mı?
Ben atlamamışım ya. Gidilmiyor abi buradan.
Neyse ana göreve devam edelim.
Devam hocam.
<laughs> Gelebilirsem devam hocam.
Burada sanki bir şey var şelalenin altında, ben de bir oraya gideyim.
Ana görevi seçelim bakalım.
Ne varmış? Tamam, hiç para yok. Suda gidiyoruz hocam.
Ne kim uyanıyor ya?
Metal job var hocam.
Ne var hocam?
200 lira. Aa, buradan gidiliyor abi herhalde.
Silahlar mı?
Köprü falan var. Köprüyle nereye gidiliyor?
Bütün köprüden gideceğiz. Bakalım nereye gidiliyor.
Düşmeyek abi köprüden.
İki silah kutusu teslim et diyor. İki tane silah kutusu alıp götüreceğiz.
Ha ya. Tek tek aklayacağız yani. Sanki gerçek insan olabilir. Dur, o büyük mü?
Fanta var, iç fanta.
Lan adamın silahı var.
İnsan o zaman dur.
How'd that feel?
Sensin pezevenk lan.
Sensin lan o.
Operasyon yapıyoruz hocam. Na silah kutusu burada. Bu kadar diye. Hocam mermi var. Nerede benim yeni silahım?
Savaşıyorum hocam.
Hocam geliyorum.
3 vs 1 hocam. Mermim azalıyor hocam. Şarjörüm. Rıza baba neredesin? Oğlum hiç mi mermi yok yerde ya?
Hocam sol taraftakini sen hallet. Oha bura kalabalık. Zombi geliyor. Hocam arkan.
Ya zombi bir dur zombi. Ananı avradını zombini. Ananı avradını.
Mermim bitti anasını.
Aa, burada Buda tapınağı var.
Ağır silah mermim bitti. He?
Buda tapınağı var.
Some good luck for a change.
Hocam silah kutuları burada, arabaya yükleyek gidek şunu. Bir tane daha getir.
Tamam.
Şu arkadaydı kamyonun orada. Tapınağa mı bakıyorum?
Yok, girilmiyormuş. Meyve yiyorum ya.
Bizi koru bu da.
<laughs> Bu mu koruyacak la?
<laughs> Çok sıkıntılı.
<laughs>
Hocam arabayı sen getir istiyorsan geri. Burada bir adam daha var.
Ya bir satıcıyı bulmamız lazım ya.
Arabayı getir arabayı.
Araba getiriyor mu?
Lan araba oradaydı.
Aynı araba.
Aa, buradaydı araba.
Getiriyorum ben. Ama yanlış tarafına bindim işte. Koy hocam bagaja. Geliyorum. Geri viteste araba süremiyorsun. Görmüyorum.
Abi burada tabanca mühimmatı var, almak istersen.
Tabanca mühimmatım var. Buyurun hocam.
Çanta.
Sandığı yükle sandığı. Bak sandık burada. Sandığı niye koymuyorsun sandığı?
Hocam adamlar geliyor, görmüyor musunuz ya? Oğlum gidek buradan ya. <laughs> Koy da gidek hadi.
Hadi gidelim hocam. Sür gidek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hedefi görüyorsun değil mi?
Hedef 380 metre. Doğru mudur?
Geride kalmış gibi görünüyor. Hocam buradan yol yok büyük bir ihtimal. Geriden gideceğiz.
Ha. Gidelim.
Geri dön.
Ananananana. Vu tu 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 tu. Sürüyoruz şimdi hocam. Allahu Ekber.
Hocam aman diyeyim buralarda <laughs> uçurum çok.
Hocam yanlış yola girdik.
Hocam budayı kırma bak sonra kötü şans getirir. Yanlış yerden gidiyoruz yine.
Hocam araba bazen dönmüyor, farkında mısın?
Allah! Arabanın içinde bana vurdu adam.
Evet evet.
Hocam çok gaz verme. Yavaş yavaş tatlı tatlı gidelim.
Hocam biz hızlı ve imanlıyız hocam.
Sakin sakin.
Allahu Ekber. Ananı satayım.
Ananı satayım.
Oo. İn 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 in, düşman düşman. Saklan, siper al.
Hocam ortada kaldık.
Ben seni korurum. El bomba attı, el bomba attı.
Sen kimsin lan?
Getting in shape.
Hocam burayı bir yağmalayak madem.
İçeride tamir şeyi var sanki abi.
Lan! Sen mi sıktın?
Yok.
Ha, burada adam var. Tamir, silahlarını tamir et hocam.
Ah. Edelim. Ya dediğim gibi abi şu silah mermisi çok az ya. Benim canım niye fullenmiş?
Geç hocam. Bir de ben silahımı tamir edeyim gidek sonra.
Geçin geçin geçin.
Şerefsizler pusu kurmuştur.
Oynak tabanca var abi, 370 dolar almak istiyor musun? Yeteneğim artmış. Bir hafta da. 197 sat. Al şunu. Tamam.
Benim ne güzel pompalı tüfeğim vardı ya. Kızda kaldı.
Ben arabadayım.
Geldim hocam.
Devam et.
Hadi bakayım. Güzel, sevdim. İnsanlarla arada çatışmak güzel oluyor hocam. En azından headshot'a tek yiyorlar, doğru mu?
Aynen hocam. Ama bıçakla daha çabuk ölüyor insanlar.
Hocam uçuşu görüyor musun?
Hop geçtik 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 hocam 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 köye.
Şuraya saklan, şuraya saklan. Abi
Yani ama o arabayı oraya ya yaklaştırmamız lazım. Sandıklar orada.
düşman yok mu?
Yok lan sandıklar. Köye geldik lan.
Ha.
Sandıkları indireceğiz. Dur dur arabayı.
Yeter.
Birini sen al, birini de ben aldım. Alın size bol bol cephane. Bize de 3-5 atarsınız.
Allahümme salli ala.
İnşallah.
Dayıyla konuşacağız.
Evet. Mateo dayı nerede?
So, you goddamn did it. You did what you said.
Evet koyayım. Sizi bekliyoruz hocam. Abi tehlikeli otomatik tüfek veriyor.
Ha, pardon. Alamadım.
Abi ben de dura birini alayım ya.
Alam.
Ne atayım bir dakika. Benim hasarlı
Hasarlıyı at. O tehlikeli al.
atmayayım, o 1000 lira ya, satarız onu direkt.
Bir tane daha var yerde hocam alın.
Satır var, onu attım.
Cine bırak hasarlıyı.
Satarım ya.
I'll take you to Muen, but if you want to talk to...
Ben silahlarımı bıraktım. Tehlikeli diye onu aldım.
Oo, tekneye geri dön ve Afran'ı öldür. 5 yıldız.
Ah, okay, what the hell? Great. There is only one village in the Crocodile,
Ne?
Bir görev aldım, tekneye saldır da 5 yıldız abi.
so my guess some equipment from our storeroom.
Tamam o görevi sonra yaparız hocam.
Ha, tamir etme.
Hemen ya.
Satamıyoruz mu ya? Tabanca mühimmatı yapabiliyorum.
Afra.
Yap.
Neyle yapılıyor?
Ya, tabanca mühimmatı çok önemli değil ya.
Evet evet.
So watch your back.
Radyo mu ha?
Hocam şu deniz feneri ses görevini yapalım.
So, did you take care of your business?
Ama işte benim anlamadığım nokta bunun geçişi bura görünüyor ama geçmiyor.
Neyse burada videoyu noktalayak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.